2024 yılı hep birlikte tarih yazdığımız Antalya'mız için bir gurur yılı oldu. Azimle ve gururla 5 yıl daha diyerek yola çıktığımız bu süreçte Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni üst üste iki dönem kazanarak bir ilki başardık. Bu yalnızca bir seçim başarısı değil, halkımıza duyduğumuz sevgi, bağlılık ve sizlerin güveniyle güçlenen ortak iradenin en somut göstergesidir. Bu topraklara hizmet etme sevdamız, Antalya'nın her bir köşesine ulaşma kararlılığımızla birleşti. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tek bir önceliğimiz olacak: Halkımızın mutluluğu ve refahı. Antalya'mız için verdiğimiz sözleri tutmak, bu güzel şehri daha da ileri taşımak için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu yeni yılda da öğrencilerimizin geleceğini aydınlatacak projeler üretmeye, çiftçilerimizin emeklerinin karşılığını almasını sağlamaya, çocuklarımızın gülüşlerini çoğaltmaya, kadınlarımızın güvenle yaşayacağı bir kent inşa etmeye devam edeceğiz. Antalya'mızın bereketli topraklarına yalnızca tohum değil, umut, barış ve kardeşlik ekmeyi sürdüreceğiz. 2025 yılı kadınların şiddetten uzak olduğu, çocukların istismar edilmediği, gençlerin gelecek hayallerini kurabildiği, emeklilerimizin huzurla yaşadığı bir yıl olsun istiyoruz. Bu uğurda mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Sizlere bir kez daha söz veriyorum. Herkesin başkanı olmaktan bir an olsun vazgeçmeyeceğim. 2025'te de Mustafa Kemal Atatürk'ün hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeridir dediği Cumhuriyet'in örnek şehri Antalya'mıza, Antalyalılara hizmet etmeye devam edeceğiz. Yeni yılın Antalya'mıza, ülkemize, tüm dünyaya sağlık, mutluluk, huzur ve barış dolu güzel günler getirmesini ve umutların gerçekleştiği bir yıl olmasını diliyor. Yeni yılınızı kutluyorum.